İstanbul Ticaret Üniversitesi öğrencisi, aramıza hoş geldin. Bu dönemde hem öğrencilik hem de kariyerin için bir kulüp mü arıyorsun? İşte tam da yerindesin. Biz girişimcilik topluluğu olarak neler yapıyoruz? Gel birlikte bakalım. 2008 yılında kurulan, girişimcilik üzerine çeşitli etkinlikler ve organizasyonlar gerçekleştiren, girişimcilerle öğrencileri buluşturan ve çeşitli sosyal sorumluluk projelerini hayata geçiren üniversitemizin en aktif topluluklarından biriyiz. Projelerimize her hafta ya da 2 haftada bir toplantılar düzenleyerek hem yönetim kurulu hem de üyelerimizle birlikte karar veriyoruz. Sen de birçok farklı komitemize üye olup bizimle birlikte fikirler üretip projeler gerçekleştirebilirsin. Gel şimdi biraz da etkinliklerimize bakalım. Tanışma kahvaltımız. Senenin başında gerçekleştirdiğimiz ilk etkinliklerden biri. Her topluluk tanışma kahvaltısı düzenliyor. Fakat bizim onlardan farkımız her masamızı birer girişimci olacak şekilde ayarlamamız. Böylelikle girişimcilikle ilgili merak ettiklerimizi sorabiliyor ve bilgi alabiliyoruz. Bir diğer etkinliğimiz Söylenti. Her hafta bir girişimci ağırlayarak başladığımız bu projemizde çay ve kahve ortamında bir girişimci ile bilgi alışverişi yapıp merak ettiklerimizi soruyor, çeşitli girişimlerde bulunan kişilerin hem başarılarını hem başarısızlıklarını anlattıkları samimi bir ortam yaratıyoruz. Bir başka etkinliğimiz Darülaceze ziyaretimiz. Buradaki amcalarımızla, teyzelerimizle beraber sohbet edip keyifli dakikalar geçiriyoruz. Bir diğer projemiz Çocuklar Gülsün, Dünya Gülsün projemiz. Yine her sene gerçekleştirdiğimiz büyük çaplı projelerimizden bir tanesi. Bu projemizde çocukların kırtasiye malzemeleri, kıyafetleri, oyuncakları gibi çeşitli ihtiyaçlarını topladığımız bir proje. Bu projemizin en güzel ve özel yanı bizim de onların yanına gitmemiz, yardımları kendimizin götürüyor olmamız ve çocuklarla birlikte çeşitli aktiviteler gerçekleştirip mutluluklarına ortak olmamız. Girişimcilik topluluğu olarak bu projeler ve etkinliklerin dışında farklı farklı bir sürü seminer ve etkinlik düzenliyoruz. Yeni etkinliklerimizde sizlerin de fikirlerinizi alıp bu etkinlikleri birlikte gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Son olarak sana neler mi vaat ediyoruz? Seçkin eğitimler sunarak üyelerinin yaratıcı ve ilham verici fikirler edinmesini ve üyelerine kaliteli bir network oluşturmayı, bunun dışında çeşitli eğitimler düzenleyip kendimizi geliştirmeyi, sosyal etkinlikler gerçekleştirerek kafamızı dağıtıp sosyalleşmeyi, girişimcilerle bir araya gelerek ilham alabileceğimiz, eğer bir fikrimiz varsa ilk adımı atabileceğimiz bir ortam sağlamayı, Ve çeşitli sosyal sorumluluk projeleriyle yardımları ulaştırmayı hedefliyoruz. Bunları gerçekleştirirken seni de aramızda görmek ve ailemizin bir parçası olmanı istiyoruz.